Değerli izleyiciler, Hakan Fidan ilk günden beri Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden birisi oldu. MİT Başkanlığı sürecinde de çok konuşulmuştu, Dışişleri Bakanlığı döneminde de çok konuşuluyor. FETÖ'nün her daim hedefindeydi Hakan Fidan. FETÖ'nün hedefindeki Hakan Fidan bu defa Almanya'daki FETÖ'cülerin Alman basınını manipüle etmesiyle haberlere konu olmaya başladı. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin ardından Almanya'ya on dört bin örgüt üyesi kaçmıştı. Almanya'daki FETÖ yapılanması medyayı da manipüle eden haberler yaptırmaya başladı. FETÖ'nün Alman kamuoyunda pozitif imaj oluşturması, Alman medyasında olumsuz haberlerin çıkmaması için milyonlarca avroyu halkla ilişkiler şirketlerine aktardığı biliniyor. FETÖ'ye ait Almanya'daki gazete ve televizyonlar kapatılsa da bazı FETÖ üyeleri aldıkları talimatla farklı isim ve yerlerde haber siteleri kuruyor. Haber siteleri incelendiğinde bazılarının künyelerini gizleyerek sitelerin kime ait olduğunun bilinmemesini amaçladığı görülüyor. Almanya'da FETÖ ile bağlantılı olduğu iddia edilen Deutsche Turkish Journal gazetesinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hakkında yine bir FETÖ propagandası içeren haber yayınlandı. FETÖ'nün sıklıkla kullandığı Gizemli Bakan Hakan Fidan minvalindeki ifadelerse dikkat çekti. İletişim Başkanlığı'nın Türkçe'ye çevirdiği haber metninde Hakan Fidan'ın kökeni, ailesi ve özel hayatı hakkında çok az şey bilindiği öne sürülerek resmi kaynaklara göre Fidan bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'nın Hacettepe semtinde dünyaya geldi denildi. Yine aynı haberde Milliyetçi Hareket Partisi'ne veya diğer aşırı sağcı gruplara yakın milliyetçiler Fidan'ın Ermeni kökenli olduğunu iddia ediyor. Bu konuda henüz kesin bir kanıt yok. Fidan da herhangi bir açıklamada bulunmuyor ifadeleri kullanıldı. Hakan Fidan'ın on beş yıl içinde en az üç kez üçer yıllığına Almanya'ya ve muhtemelen NATO eğitim kurslarına katılmak üzere Amerika'ya gönderildiğini iddia eden gazete, Almanya'da kaldığı süreçte NATO'nun acil müdahale ekibinde yer alan ve Türk ordusunda istihbarat alanında görev yapan Fidan, iyi derecede Almanca konuşuyor ifadelerine yer verdi. Fidan, Kürt kökenli mi sorusunun sorulduğu yazıda net bir cevap verilmezken, FETÖ yayınında Ermeni de olabileceği işlendi. Herhangi bir somut veriye dayanmayan yazıda son olarak eklenen yorum cümlesinde Fidan gizliden gizliye Erdoğan'ın halefliğine göz dikmiş olabilir ifadelerinin kullanılması ise ayrıca dikkat çekti. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.